Selam, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun videosu ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Subway Surf oynayacağız. Yalnız Subway Surf oyunu sadece bir kez gelecek. İsterseniz sizlere hızlıca yeni serimizi açıklamak istiyorum. Şimdi serimizin ismini zaten videonun kapak resminden gördünüz. Arkadaşlar serimizin ismi Ölürsem video biter. Yani arkadaşlar her hafta bu tarzda bir oyun oynayacağız ve ben öldüğüm zaman, yani yakalandığım zaman oyun bitecek. Gerçekten hepinizin anladığını düşünüyorum. İsterseniz hemen buradan yaşımız girerek oyuna başlayalım istiyorum. Zaten birazdan sizlere ne demek istediğimin detaylıca anlayacaksınız. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hemen dilerseniz buradan yaşımızı girelim. Arkadaşlar ben kaç yaşındayım? Hemen buraya yaş hesaplama yazdım. Buraya doğduğum günü gir diyor. Yani doğum tarihimiz gireceğiz. on dörde on iki yani Aralık ayı olacak. Ve buradan da iki bin dörde hemen tıklayalım. Bakalım ben kaç yaşındayım? Arkadaşlar maalesef on altı yaşındaymışız. Ben gerçekten on yedi sanıyordum. Yani bana soran herkese gerçekten on yedi deyip duruyordum. Artık bundan sonra on altı derim. Hemen buradan on altıya tıklayalım ve tamama tıklayacağım. Arkadaşlar Subway Surf'ü büyük bir ihtimalle hepiniz oynamışsınızdır. Yani biliyorsunuz falan demeyeceğim. Hepiniz illaki oynamışsınızdır. Oynamayan gerçekten yoktur. Arkadaşlar şimdi serimizde her hafta bu tarzda bir oyun oynayacağız. Ben öldüğüm zaman video bitecek. Belki de bu video sadece bir dakika bile sürebilir, bilmiyorum. Yani her an sizlerle konuşurken belki de duvara toslayıp bitireceğiz oyunu. Arkadaşlar bu arada lütfen kusura bakmayın çünkü yanlışlıkla maalesef bir tane kaykay kullanmak zorunda kaldım. Oyuna yeni başladığım için maalesef oyun bana zaten otomatik olarak kaykayı kullandırdım. Yapacak hiçbir şey yok. Bu oyunu arkadaşlar gerçekten eskiden çok oynuyordum. Hatta uyumadığım zamanları bile gerçekten biliyorum. Hep durmadan kendi rekorumu kırmaya çalışıyordum. Gerçekten çok oynadım yani. Arkadaşlar bu arada videodan önce gerçekten hiçbir kez antrenman yapmadım. Öyle gerçekten videoyu bodozlama daldım diyebilirim. Az önce zaten Diriliş Ertuğrul modu videomuzu çekmiştim ve hemen buradan bilgisayarımı kapattım. Telefonuma geçtim. Arkadaşlar bu arada Subway Surf oyunu bir daha gelmeyecek. Lütfen yorumlarda abi gelecek mi yazmayın. Buradan söylüyorum, bir daha gelmeyecek. Arkadaşlar bu arada bu tarzda oyunlar varsa mutlaka bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü belki de haftaki videomuzda sizin dediğiniz oyunu oynayabilirim. Ben de zaten araştırmaya başlayacağım. Yani bu tarz oyun var mı diye, zaten vardır. Güzel zıpladık. Bakalım ne zaman yanacağız, hiçbir fikrim yok. Bu arada arkadaşlar hiç öyle özel güç falan da kullanmayacağım. Yani kaykay olsun hiçbir şey kullanmayacağım. Sadece koşacağız. Yani bu oyunda gerçekten anlatacak hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Sadece koşuyoruz.
Hemen şunları alalım. Y'yi de alalım hatta. Hiç işime yaramayacak çünkü bu video bittikten sonra oyunu sileceğim. Ama yine de Y'mizi alalım. Hemen buradan N'yi de aldık. Ve Zayn oldu. Zayn mi artık neyse bilmiyorum. Hatta bir tane de ödül almışız. Hemen şunları hızlıca alalım, toplayalım. Bir tane az önce anahtar aldık, harika. Arkadaşlar gerçekten oyunu unutmamışım, görüyorsunuz. Hiç böyle takılmadım bile. Harika, gerçekten mükemmel. Hemen şunları da alalım. Dediğim gibi arkadaşlar haftaya da farklı bir tarz oyun gelecek. Artık ne gelecek gerçekten bilmiyorum. Şu anda mesela görüyorsunuz hafiften böyle oyun hızlanmaya başladı. Hatta yanıyordum. Daha doğrusu ölüyordum. Çünkü serimizin ismini biliyorsunuz, ölüyorum olacak. Hemen şunları da hızlıca toplayalım. Arkadaşlar bakın mesela burayı gerçekten seviyorum çünkü iyice alıştım artık, görüyorsunuz. Bu arada hala yanmadık. Gayet güzel. Yani ben gerçekten bu video yaklaşık beş dakikayı geçmez diye düşünüyordum. Hiç de öyle olmadı. Görüyorsunuz gerçekten babalar gibi oyun oynuyorum. Hiç unutmamışım. Hemen inelim. Arkadaşlar burada şunu da söylemek istiyorum. Eğer ben şimdi yanarsam yorumlarda lütfen abi neden yandın demeyin. Çünkü ben şu anda sadece oyun oynamıyorum. Aynı zamanda sizlerle sohbet etmeye çalışıyorum. Yani konuşuyorum bir yandan da, görüyorsunuz. Yani mesela sizler bu oyunu oturduğunuz yerden böyle rahat rahat da oynayabilirsiniz. Belki de beni geçebilirsiniz. Yalnız burada hem konuşarak hem de oyun oynamak gerçekten çok zor oluyor. Bu arada az önce maalesef yanıyorduk konuşurken. Bu da zaten benim işimi ikiye katlıyor yani zorluk olarak. Hemen inelim. Çok güzel. Gayet güzel. Şu anda kaydıma bakıyorum, yaklaşık beş dakikadır oyun oynuyormuşuz. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar benim gerçekten en sevmediğim yer burası. Ve gidiyorduk. Arkadaşlar maalesef bu videomuz bitmiş oldu. Görüyorsunuz. Yandık. Ve böylece bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Dediğim gibi mutlaka yorumlar kısmından ölürsem kaybedersin yazarak bu tarzda oyunlar yazmayı unutmayın. Yani tek seferlik bir oyun olmasını istiyorum sizlerden. Kendinize iyi bakın. Bir başka oyun videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.